İsmim Semih Seçer. Karacabey Yem Fabrikası ve Çorlu Yem Fabrikası İşletme Müdürüyüm ve yedi yıldır Matlı'da çalışıyorum. Besiciler tarafından sıklıkla tercih edilen toz yem üretimi tesisimizde de yapılmaktadır. Toz yem üretimi, pelet yem üretimi ve granül yem üretimi kıyaslandığında toz yem içeriği ile pelet ve granül yemlerin içeriği aynıdır. Paketleme safhasında farklı ambalajlara konulmaktadır. Ekseriyetle toz yemler şeffaf ambalajlarda üreticilerimize sunulmaktadır. Şeffaf ambalajla birlikte yemin içeriğinde bulunan mısır, buğday, arpa gibi tahılların öğütülmüş halleri üreticilerimiz tarafından rahat bir şekilde görülebilmektedir. Yem etiket değerleri tüm üreticilerin yetiştiricilere bir beyanı olup besin değerlerinin içeriklerinin reçeteye uygun şekilde olması bir yükümlülüktür. Proyem tüketicileri pelet, toz ve granül yemlerimizin içerisinde değerli ham maddeler olan arpa, buğday ve mısır gibi ürünlerin olduğundan yana gönülleri rahat olabilir. Tüm yemlerimizde olduğu gibi toz yemlerimiz de Ar-Ge birimleri tarafından kendi araştırma geliştirme çiftliklerimizde uzun dönemli denemeler sonucunda sahaya sürülmektedir.